Bu da adam. Adamın dayandığı yerde çökmeye başladı. Babası kim? Ha bu arada bunu söyleyeyim. Yunanistan'dan bir genç geldi. Geçen merkezdeydi. Misafir ettik. Şimdi görev yapıyor Paris'te. Bizim camide. O anlattı. O anlattı. Tahsili de güzel. Bir ülema ailesinden geliyor. Sorgun Üniversitesi'ne devam edecek. Çok şeyler konuştu. Dedi ki, yaşlı bir Rum ile konuştu. Yaşlı bir Rum, yani Yunanlı. Bana dedi ki Ayasofya'nın durumu ne oldu? E ne olacak dedim. Cami olacak, bir gün gelecek, cami olarak açılacak. Yok dedi, açılamaz cami olarak orası. Yaşlı bir Rum, Yunanlı. Niye? Türk hükümeti, Türk hükümeti Ayasofya'yı camiye açamaz. Açarsa Yunan hükümetinin elinde atalarının nasıl bir gayri meşru çocuğu olduğunu, veledizine olduğunu Yunanistan hükümeti bütün dünyaya ilan eder. otuz sene önce duymuştum bu sözü Türkiye'de bir hocadan. Gel zaman geç zaman bir Yunan'ın ağzından da duyuyoruz. Ve belgesi de iki sene önce gelmişti, yazdık işte burada. Gerçekler ortaya çıkacak. Siz Allah adamı olursanız, taviz vermeden yolunuza devam etmek isterseniz, Allahu Azimüşşan size yardımcı olur. Belgeleri, vesikaları ayağınıza kadar getirir. Bu budur. Ve bunu adamın işi bitmiştir. Ama biraz daha çalışmak lazım. İslami çevre şu neşriyatı takip edenler bellemiştir. Ama birçok kişilerin belki de daha kulağına da gitmemiştir. Geçse bile çok uzaktan geliyor. Onun için bir müddet daha bu adamın paçavrasını çıkaracağız. Türkiye'den haberler geliyor. Bazı kuruluşların adamları. Hocaya söyleyin, artık yeter, puttan bahsetmesin, bizi rahatsız ediyorlar. Bizi rahatsız ediyor, ediyorlar. Bana ne sizi rahatsız, seni rahatsız ediyorlar da? Rahatsız niye oluyorsun sen? Sen niye rahatsız oluyorsun? Bu put tanınmadan, gönüllerden silinmeden, Gündemden uzaklaştırılmadan siz İslam'ın devletini kuramazsınız. Bunu bilin. Niye? Gönüller bu adamın pisliğiyle berbat olmuştur. Pis olmuştur. Siz onu temizlemeden Allah birliğinin inancını yerleştiremezsiniz. Bir kalpte hem küfre saygı hem tevhid olmaz. Onun için Kur'an'a bakın. Peygamberin metodu, Kur'an'ın metodudur. Hemen hemen her sayfasında hele hele Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem on üç senelik Mekke devrinde, on üç senelik Mekke devrinde bir taraftan puttan bahsetmiş, bir taraftan Allah birliğinden bahsetmiş. İnceleyin. Kur'an ayetlerini inceleyin. Bir taraftan puttan bahsetmiş, bir taraftan da Allah'ın birliğinden bahsetmiştir. Biri yıkılmadıkça öbürü onun yerini alamaz.